Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İsmim Alper. Bu YouTube kanalında daha çok şarap, gastronomi ve yapay zeka içerikleri paylaşıyorum. Yapay zekayı da kendi alanımda, yani gastronomi ve şarap alanında nasıl entegre edebiliriz? Siz değerli şarap sever ve gastronomi sever arkadaşları dostlarla paylaşmaya çalışıyorum. Bu videoda en çok sorulardan birisi, YouTube'da en çok aranan, Google'da en çok aranan, blog sayfamızda en çok aranan, okunan bir konuya değinmek istiyorum. Şarapla yemek eşleşmesini konuşmak istiyorum. Ve sizinle kısaca yemek şarap eşleşmesinde nasıl başarılı olabilirsiniz? İstediğiniz en sevdiğiniz yemekle en sevdiğiniz şarabı nasıl eşleştirebilirsiniz? Kafanızdaki soru işaretleri de silmek istiyorum. Bunu ben yapmayacağım. Bunu SOMM GASTRO yapacak. SOMM GASTRO bir yapay zeka, tamamen gastronomi ve şarap üzerinde eğitilmiş, ChatGPT altyapısıyla donatılmış bir yapay zeka ve bu yapay zeka ile istediğimiz her şeyi sorabilir ve istediğimiz anında bilgi alabiliriz. İsterseniz şarap şişesini yükleyerek şarap eşleşmesini sorabilirsiniz. İsterseniz bir yemeği paylaşarak, restorana gittiğiniz bir yemeği paylaşarak o yemek hakkında bilgi sahibi olabilir ve şarap eşleşmesini sorabilirsiniz. Kısacası her şeyi sorabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki bunu ChatGPT'de yapabilir miyiz? Evet, yapabilirsiniz ama aylık bir 500 lira vermeniz gerekecek ChatGPT'ye. Biz ChatGPT'nin en iyi altyapısını kullanarak onu daha uygun bütçeyle size yapıyoruz. Bu arada ücretsiz, ayrıca ücretsiz de deneyebilirsiniz. Ama ben burada bunları anlatmadan önce de anlattıktan sonra aslında size kısaca bir yemek şarap eşleşmesi hakkında bilgi vermek istiyorum. Hepimizin merak ettiği yemekle şarap nasıl eşleşir? Bazı kurallar var mı? Evet var. Ve bu kuralları yapay zekaya sorarak ve benim de katkımla size paylaşmak istiyorum. Öncelikle yapay zeka sayfamızı bir açalım. Yapay zeka SOMM GASTRO'da ChatGPT kullanıyorsanız eğer çok familiar, yani bilgi sahibi olabilirsiniz. Hemen hemen aynı yeni sohbete başlayıp sadece soru soruyorsunuz ve sorduğunuz sorunun cevabını alıyorsunuz. Ne kadar detaylı bir soru sorarsanız o kadar detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz, cevap alabilirsiniz SOMM GASTRO'dan. Ben sizin için bir şöyle sordum en basit olarak. Merhaba, yemek şarap eşleşmesinde bilgi almak istiyorum. Merhaba Alper, yemek şarap eşleşmesi konusunda size yardımcı olmaktan memnuniyet duyarım. Hangi tür yemekler, şaraplar hakkında bilgi almak istediğini belirtirsiniz. Bakın burada da size daha fazla bilgi sizden daha fazla bilgi almak istiyorum. Ama genel olarak şöyle bir basit bir eşleşme vermiş. Beyaz etler hafif yemekler, kırmızı etler ağır yemekler, balık ve deniz ürünleri, baharatlı yemekler, tatlılar, örnek eşleşmeler vermiş. Bunlar bir de eğlenceli bilgi vermiş. Ama burada biz daha detaylı istiyoruz. Diyelim ki akşam ızgara Izgara levrek yapacağım. Ve yanında bir beyaz şarap içmek istiyorum. Burada tabii kırmızı şarap sormanıza gerek yok. Çünkü ne kadar bilgili olduğunuza bağlı. Yani burada da sadece şarap da diyebilirsiniz. Ama ne kadar spesifik olursanız o kadar iyi cevap alacaksınız. Bir beyaz şarap önerir misin? Bir de ızgara levreğin yanına, hiç burada şeyde bakmayabilirsiniz. Yani ne kadar düzgün Türkçe yazmanıza gerek yok. Orada yapay zeka zaten anlayacaktır. Levreğin yanına neler önerebilirsin? Önerebilirsin. Bilirsin diye bir soralım. Biraz zaman alacak. Çünkü zaman almasının tek nedeni biz OpenAI ile yani ChatGPT'nin altındaki dosyaları alıyoruz ve benim orada yüklediğim dosyalara bakıyor şu anda. Biz burada yapay zekayı kendimiz eğittiğimiz için onun bizim istediğimiz doğrultuda cevap vermek istiyor. Evet. Beyaz şarap, ızgara levrek harika bir seçim. Yanında mükemmel bir beyaz şarap eşlik edecek lezzeti yan yemekler önerimle akşam yemeğinizi daha özel hale getirebilirsiniz. Güzel bir cevap vermiş kısa. Beyaz şarap önerisi Sauvignon Blanc, bölge Loire Vadisi, Fransa veya Marlborough, Yeni Zelanda. Aromalar limon, lime, yeşil elma, çimen, beyaz çiçekler. Neden uygun? Sauvignon Blanc yüksek asitesi, tazeleyici aromaları levreğin hafif ve narin lezzetiyle mükemmel bir uyum sağlar. Izgara sebzeler, yan yemek önerileri, kabak, patlıcan, kırmızı biber, kuşkonmaz, hazırlık sebep söylemiş, limonlu patates salatasını söylemiş, yeşil salatayı söylemiş ve sonunda biz bir eğlenceli bilgi vermesini istiyoruz. Sauvignon Blanc deniz ürünleriyle mükemmel uyum sağlayan bir şaraptır. Özellikle ızgara balıklarla harika bir eşleşme olabilir. Göstermek istediğim sevgili üyeler, artık acaba hangi şarapla hangi şarabı eşleştireceğim diye düşünmeyin. Saatlerce Google'da arama yapmayın. Bizim geliştirdiğimiz yapay zekayı kullanarak 3 gün ücretsiz kullanarak anında saniyeler içerisinde size yardımcı olabilecek bir yapay zekamız var artık. Bu teknoloji kullanmak harika bir şey. Birkaç yıl sonra zaten insanları hepimiz artık yapay zekayı soracağız her şeyi. Benim de görevim bir Somali, eski bir Somali olarak bu platformu, yapay zekayı siz şarap severlerle buluşturmaktı. Aşağıya linki bırakıyorum ben. Dediğim gibi her şeyi sorabilirsiniz. Sadece bir tane örnek verdim. İstediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. İstediğiniz yemek tarifi sorabilirsiniz. İstediğiniz şarapları sorabilirsiniz. Tabii ki hata yapma oranı var. Ama saatlerce sizin Google'da aramanızı, kitap okumanızı artık kaldırıyor ve zamanını siz daha çok eğlenceye, ne şarap tadımına ayırabilirsiniz. O yüzden ben aşağıya linki bırakıyorum.
Bir bakın, bir deneyin. 3 gün ücretsiz zaten. Sonra eğer baktınız beğendiniz zaten sadece ayda bir kadeh şarap ısmarlamanızı isteyeceğim. 4 dolar civarında bir ödeme yapmanız gerekiyor. Ama bunun aynısını kullanabilmek için, fotoğraf yükleyebilmek için ChatGPT'ye aylık 500 lira vermeniz gerekiyor. Ve bu bilgileri vermeyecektir. Neden? Çünkü biz yapay zekayı eğittik Somdigi ve OpenAI ile beraber. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok videolar, bu şekilde videolar almak istiyorsanız yorumlarınızı bekliyorum. Ve lütfen kanalıma abone olmadıysanız da lütfen kanalıma abone olun ve daha çok kişiye ulaşabiliriz. Daha fazla içerikler paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.